Evet arkadaşlar, şimdi peyzaj noktasında neler yapabiliriz bir gözden geçirelim. Öncesinde gözüme takılan bir şey oldu. Şuraya bir bakalım, şuradaki materyale. Ee, hemen materyal bölümüne geliyorum. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Şunu seçiyorum. Şöyle. Seçtikten sonra materyal bölümüne geldim. Burada metal olarak seçmişiz bunu. Ee, örneğin metali seçelim. Ardından metalness'ı düşürelim şöyle. Ya da metali seçsem de roughness'ını arttıralım şöyle. Yansıma kısmını. Biraz da metalness'ı düşürdüm. Şu şekilde olsun. Orayı da öyle düzeltmiş olalım. Şimdi tekrardan e, nereye dönüyorum? Peyzaj bölümüne. Şimdi şu etraftaki ağaçlar kalabilir arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ağaçlar var ya. Şunlar kalabilir. Bakın şuradakiler. E, bunları belki kamera açınıza göre yukarıya kaldırabilirsiniz. E, mesela hemen e, peyzaj kısmına gelelim. Şuradan seçiyorum. Mesela bunları alıyorum. Şöyle getiriyorum. Tabii bunlar e, ağaç öbekleri arkadaşlar. Bunlar e, şeylerin içerisinde mevcut. E, burada Nature bölümü içerisinde mevcut sevgili arkadaşlar. Bunları şöyle getirsem bile geri tekrardan ne yapıyorum? Eksende çekiyorum. Şu şekilde. Eksende çekmemin temel sebebi şu arkadaşlar. Şimdi bakın bunlar normalde e, kotun aşağısında, yani e, bu şeyin, bu bölümün aşağısında bu ağaçlar sıfır noktasında. Ben bu ağaçları yukarıya doğru sürükleyip getirdiğim zaman, örneğin bunu buradan tutup buranın üzerine getirdiğim zaman otomatik olarak zemin olarak bu tepeyi algılıyor. Bu bölümü algılıyor, yüzeyi. Algıladıktan sonra ben tekrar hareket ettirme işlemini e, gövdeden değil de bu eksenden yapıyorum ki e, doğrudan bu eksende hareket etsin. Diğer türlü tekrardan ze- aşağıdaki zemini yakalayacak ve yine aşağı doğru düşecekler. O yüzden ben şimdilik şöyle önce bir getiriyorum buraya. Sonrasında da eksende hareket ettiriyorum. Şöyle tamamen dışarıda olacak şekilde. Bakın çıkardım. Sonra eksende hareket ettiriyorum. Bunlar zaten bize referans bölümler. Getirdim. Bakın eksende hareket ettiriyorum. Şu şekilde. Çünkü bunlar gerçekçi ağaçlardan oluşmuyor sevgili arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var. Bunlar e, iki boyutlu ağaçların, şey iki boyutlu plane'lerin yan yana gelmesiyle e, iki boyutlu e, görüntülerden üç boyutluymuş gibi bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla gerçekçi değiller. E, amaç e, background trees dediğimiz, yani uzaktaki, ufuktaki ağaçları, ağaç grubunu oluşturmak için kullanılmış düşük poligonlu ağaçlar bunlar. Şu şekilde bunu da şöyle yukarı çıkarıp tekrardan Eksenlerde hareket ettiriyorum. Gayet güzel. Şimdi aşağı doğru indiğimde bakın ağaçlar yukarıda görünüyor. Gördüğünüz üzere. Yukarı tarafta görünüyorlar. Evet. Şimdi bunları yaptıktan sonra, bu işlemlerden sonra kendimiz ağaç yerleştirmek istersek. Şimdi Nature'a tıklıyorum. Bakın burada H Q yazarsanız high quality ağaçlar çıkacaktır. Yani model olarak yüksek kalitede ağaçlar e, ortaya çıkacaktır arkadaşlar. E, ben şimdi mesela American Birch diyor. Bunlardan bir tanesini seçiyorum şöyle. Bahçelerin içerisine ekliyorum böyle rastgele. Evet, şöyle birkaç tane de şuralara ekleyelim. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, beraberinde diyelim ki Alaska Cedar türünde ağaçlar eklemek istiyorum. Güzel ağaç modelleri. Normal şartlarda bu ağacı seçip kontrol tuşuna basarsam öbek öbek ekleyebilirim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Siliyorum tekrardan. Bu şekilde ne yapabiliyormuşuz? Ekleyebiliyoruz. Şimdi tekrar geldim. Bunu seçiyorum. Bakın burada seçeneklerimiz var. Cluster placement şeklinde. O az önceki C T R L tuşuna basarak eklemek gibi. Bir de Paint var arkadaşlar. Paint'te de Density'yi azalttım. Şöyle yapabiliyoruz bakın. Boyayarak fırça aracı çıkıyor karşımıza. Görüyorsunuz. Şöyle ağaçlar yerleştirebiliyoruz. Sadece dokunuyorum. Beraberinde diyelim ki şu ağaçları da yerleştireceğim. Mesela şöyle aşağı doğru inelim. Şurada ne yapabiliriz? Şuradaki ağaçları alabiliriz tabi. Bakalım başka neler var. Ee, geziyorum şu an. Kullanabileceğim ağaç modelleri. Şöyle büyük red surface diyor. Bakın aralara atıyorum şöyle. Şuralara da atıyorum. Beraberinde bakalım başka neler varmış. Şunlardan var. Buradaki Magnolia Flowers isimli ağaçları da yine binaların önüne dekor amaçlı ekleyeceğim. Tabi burada density kısmından değil de bundan çıkacağım. Normal ekleyeceğim arkadaşlar.
Peyzaj olarak ekilmiş gibi düşünün. Beraberinde belki şu olabilir. Belki biraz daha küçüğü. Evet. Şimdi ağaçları eklemeye devam ediyoruz. Şurada arkadaşlar birkaç tane maple ekliyorum aralara. Şimdi aralara e, belli bir sırada eklemek isterseniz şu şekilde de ekleyebilirsiniz. Buraya eklediğiniz ağaçları direkt hemen ekleyecektir arkadaşlar. Direkt hemen ekleyecektir. Diyelim ki bunları eklediniz. Bunlar geldi. E, mesela şunu silmek istersem silebilirim. Şöyle. Bunu silebilirim istersem ve hepsi diğer ağaçtan olacaktır. Bu sedardan olacaktır sevgili arkadaşlar. E, sayısını buradan arttırıp azaltabilirim. Direction'la yönlerini değiştirebilirim. Her biri kendi içerisinde randomize edilecektir. Bakın şu şekilde randomize direction'ı açarak aralarındaki boşluğu değiştirebiliyorum bakın. Offset yapabiliyorum. Yani bunu daha da genişletebilirim istersem. Mesela bunları ekledim diyelim bu ağaçları. Sonrasında bu ağaçların konumlarını da değiştirebilirsiniz. Mesela birini buraya alabilirsiniz. Birini şuraya örneğin. Ee, bakalım. Sonrasında birkaç tanesini şöyle arkalara alabilirsiniz. Yani burada eklemek istediğiniz her şeyi buradan seçiyorsunuz. Mesela şu benim en sevdiğim türlerden bir tanesi. Rahatlıkla geliyorum. Dilediğim türde ağaçları ekliyorum buraya mesela. Örnek veriyorum. Ara ara hemen bakıyorum farklı ağaç modlarına da. Burada ağaçların boyutları zaten mevcut. Hani ekleyebileceğim yükseklikleri görünüyor. Sederlardan da birkaç tane ekleyelim. Evet. Aralara da bunlardan birkaç tane atabiliriz.
Burada araç yoluna geldi. Hemen kontrol tuşuna basarak ne yapıyorum? İçeriye alıyorum. Yani burada şöyle gelen bir araba düşünün arkadaşlar. Şuradan geldiğimizi farz edin animasyonda. Aracın üstünde şu şekilde sağlı sollu orman olmasını istiyorum. Çok güzel ağaçlardan oluşan şu şekilde. Bakın sağlı sollu ormanların olmasını istiyorum. Dolayısıyla buralara peyzajı eklemeye devam edeceğim. Birazcık arttırıyorum yoğunluğu. Yoğunluğu arttırınca kalabalık bir şekilde nasıl eklendiğini görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları seçtim ya. Şöyle bunları seçip şu şekilde bakın. Şu ağaçları seçip şöyle görüyorsunuz. Burada kendi içerisinde Green Selection Range diye bakın değişiklikler yapabiliyorum. Yeşilliği e, değiştirebiliyorum arkadaşlar. Şimdi Green Selection Saturation sature edebiliyorum ağaçların renk tonlarını. Daha siyah beyaz yapabiliyorum. Daha canlı yeşile çevirebiliyorum. Birazcık hafif e, sarartabiliyorum istersem. Bakın görüyorsunuz farklı renklere Hue Saturation yapabiliyorum. Bu tamamen bana kalmış sevgili arkadaşlar. Bu tarz çalışmalar yaparak bakın ağaçların rengini değiştirebilirsiniz. Ee, burada birazcık sature edelim. Birazcık da şunu azaltalım. Range'i de azaltalım. Bakın Hue'yi arttırdığım zaman nasıl görünüyor? Siyah beyaz mor gibi görünüyor şu an. Kendi içerisinde. Biraz sarardı. Şu tarafı seçelim mesela. Rastgele seçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde değişiklikler yapmış oldum ormanımızda. Şimdi aralara küçük ağaçlar eklemek lazım şu bölümlerin içerisine. Ee, bunun için de daha küçük insan boyutlarında e, ağaçlar eklenebilir sevgili arkadaşlar. C T R L tuşuna basarak ekliyorum aralara.
Sanki çalılıkmış gibi düşünebilirsiniz. Bayağı bir ağaç eklemiş olduk. Şimdi buralara da aynı şekilde peyzaj öğeleri ekleyeceğim. Yani bu bölümlere bitkiler vesaireler. Hemen geliyorum Nature kısmına tekrardan. Burada bir bakıyorum neler ekleyebilirim diye. Ee, küçük bitkilerden neler olabilir? Ee, insan boyutlarında şöyle minik ağaçlar mevcut. Bunlar olabilir. Bunlar renk katacaktır. Şu şekilde. Hemen bu tarafa geçiyorum. Şu şekilde bakın çiçeklerimiz ve bitkilerimiz mevcut. Evet. Şimdi aralara birkaç tane daha e, şu sedardan ekleyeceğim sevgili arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Geliyorum. Tekrardan sedarı seçiyorum. Alaska sedar. Sonrasında şuralara farklı farklı ekliyorum. Bu arada havadaki kuşlar mutlaka dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Sahnede var olan e, şeyler de mevcut. Aa, burada ağaçlarımızı ne yapmışız öyle ya? Şimdi masmavi olmuşlar. E, şey gibi olmuş. Mavi ladin gibi olmuşlar bu arada. Belki biliyorsunuzdur. E, bunları ne yapabiliriz? Bu mavi ladin gibi olmuş gerçekten de. Bunları belki aralara serpiştirebiliriz arkadaşlar. E, mavi ladin şu şekilde. Mavi ladin şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Benzemiş bunlara. Evet, bunlardan da şöyle aralara atabiliriz. Yani hepsi bir arada olmayabilir. Bazılarını da değiştiriyorum direkt.
Evet. Şimdilik yeterli. Gerekirse ek olarak değişiklikler gerçekleştirebiliriz. Ee, şu an ekleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Ee, sizler daha geniş kapsamlı e, peyzaj öğeleri de ekleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir sonraki dersimizde araç ve insanlara ekleyelim. Biraz e, hareket ve renk katalım çalışmaya. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.